Dark Orbit'in yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bayağı bir gelişmeler var. Burgu'yu aldık dostlar. Güve alacaktım ama Burgu'yu tercih ettim. 67.000 uridiumumuz var. Onun dışında artık pro görevlerimizi yapmaya ben başladım. Şu anda gemimiz 2 pro abi. Öyle bir gelişme oldu. Gerisini beraber yapacağız yavaştan. Çok fazla cephanemiz kalmadı. Pro görevlerini de harcadım ben hepsini. RSB'm biraz var da RSB'yi de harcamaya değmez. Şu andaki güncel hasarımızı size göstermek istiyorum. X1 ile 5700 vuruyoruz. 5900 yani 5.5 6K 6300 öyle değişen bir hasarımız var. Gayet yüksek. Gemimiz artık hani oldu diyebileceğimiz, biraz daha güçlüyüz diyebileceğimiz şeylerdeyiz diyelim. Şu anda Galaxy kapımızda da abi bir tane alfam var. Beta'ya az kalmış. Gama'ya daha var. Bunlara veriyorum. Biraz X4 lazım bana. Uridium harcamıyorum ama. Gelen enerji, ekstra enerjileri harcıyorum. Öyle diyebilirim. Biraz da şey vardır. Kupon vardır. Anahtar daha doğrusu. FTR anahtarı. Bunları da kullanalım. Güzel, 2500. Bu da bitmek üzere. Gayet hoş. Toplam 73.000 uridium oldu abi. Dedim yavaştan BL haritasını 2 BL'ye başlayalım abi. Şu görevleri yapma, impuls kesmeye. Çok zor kesiyoruz. Ama ben başta şeyini söyleyeyim. Aşırı yavaş kesiyoruz. Ama yapmamız gerekiyor. Herkese bir istek atalım oyunda olan arkadaşlar varsa. Beraber yaparız. Gidelim. Yavaştan yapmaya çalışırım. Reis 2-4'te. 2BL Pro görevi yapacak var mı diyelim. Atlayalım abi. Geldik BL haritasına. Özlemişim BL'yi. Biraz ses açalım. Şöyle açalım biraz. BL'nin müziği güzeldir. Bu arkadaş gelmeyecek herhalde. Bizim de şey yapmamız gerekiyor abi. Herkese grup atmamız lazım. Ramote. Adam bak kabul etti mesela. Çağır şeyi. X2 ile şu an 17K vuruyoruz. 17-18. E işte.
Evet kral. Adam geldi de. Ne kadar kalkan var ya bu adam? 185 bin varmış. Adam da impuls kesiyorsa iyi yani, bizim işimize yarar. Runix de lazım bize. Pro lazeri basacağız da şu an basamıyoruz. Keselim impulsu abi. Biraz fazla uzun sürecek dostlar ama yapacak bir şey yok. Bunlar güçlü yaratıklar. Mesela X4 sıkıyorum. Yine bana mısın demiyor yani. 30k vuruyor ya. Hasar düşük. Kesecek bizi. Yok abi biz daha olmamışız ya. 2 pro yetmiyor buraya. 2 pro ile bunu buraya dönmeye kalksak. Yine grup attım. Yine grup attık. Olmadı. Abi öldük. Şöyle patladık abi. <laughs> Arkadaşa da videodaydı kesmeydi iyi dedim de önemli değil. O savaş oyunu. Biz biraz zor impuls kestiğimiz için bak canaz olan impuls gitmiş. Bunu kesmeye çalışıyoruz. İyi, bu adam da kesiyor impuls. Aman aman aman. Aman. Şey vardı orada. Lanetli. Hı. Bari şu görevi hızlı yapabilirsek hoş olur. Ay. Kendi petimi kesmeye çalışıyorum abi. Adam 300k vuruyor abi. Normaldir. Şu impulsu aldım. Ah, can bırak, can kalmadı. X4 sıkıyorum, X2 sıkalım. Gemi patlayacak. Çünkü Atent de bana vuruyor.
Gemide can kalmadı ki. Şurada ne var? Atente vuruyorlar. İmpuls lazım. İmpuls, impuls. Daha 30 tane daha keseceğiz. Paylaşacağım mı beni de? 36. bölüm. Aa, biri vurmuş bunu. Beyaz. Şurada bir tane impuls var abi. Güzel. Şurada var. Şimdi biz ne kadar çok gemiye pro görevi, yani pro lazer koyarsak o kadar daha rahat keseceğiz bunları. Ben şimdilik yardım alsam bile daha sonra kendim de kesebilirim. Biraz daha hızlı keserim en azından. Gene bu kadar hızlı kesemem ama en azından biraz daha hızlı keserim. Şu an tek başıma impuls kesemiyorum. Geminin gücü yetmiyor. Yalandan Runix'te kasıyoruz. Şu da bitsin abi. Solesi de yapacağım. Az kaldı. Atent var orada. Atent lazım değil. Impuls lazım. Üçüncü pro görevindeyim daha. Full atent var. Adamı kesiyor onu da. Oha, ne kadar çok atent var. Her yerde atent var. Maşallah. Bakayım impulsa da biri vuruyor. Şurada ne var? Atent var. Maşallah her yer atent abi. Şurada ne var? Atent. Bu atent görevleri biraz sıkıntı olacak bizim için. Atentler biraz sıkıntı. Gene atent. Düşman bulucu yok ki bende. Olsa onu kullanayım da. Düşman bulucu bizde yok. Şurada neler var? Impuls. Yine atent var. Geziyor. Şurada ne var? Impuls. Buldum. Biraz zor bulunuyor ama bulunuyor en azından. Güzel.
13 oldu. Reis mayın da atıyor. <laughs> Bu impuls bana niye vuruyor abi? Şurada var. Güzel bir impuls haritada artmaya başladı abi. Hızlı hızlı yapıyoruz. Muhtemelen bu pro görevleri bitmez. Yani hemen bitmez, uzun sürer. Hep patent var, onu anlamadım ben. Patent yuvası gibi. Orada bir VS vardı abi. İmpuls yok vallahi piyasada. Bari az kaldı da. Yalnızca 3 pro olacağız. 3 pro da yetmez. En azından atent görevleri gelene kadar ne kadar pro alabilirsek iyidir. 5 pro falan olsam iyi. İdarelik bir şey oluruz en azından. İdarelik bir gemi oluruz abi. İmpuls şöyle uyuttuk abi. Uyutup da kesebilirsiniz. Belirli bir range'e giremiyor. Şu taşta, işte kapılarda, şu kapı yerlerinde, <clears throat> güvenli alanlarda belirli bir menzilde durursanız o size vuramıyor ama siz ona vurabiliyorsunuz. Şu anda yaptığım gibi uyutup kesebiliyoruz. Atenti de öyle keseceğiz. Ama çok uzun sürecek. Bir de bazı sıkıntılar oluyor Atent'te. Mesela buradan adam geçiyor. Mesela bu adam da şey yapmış, uyutmuş. Buradan adam geçtiği zaman şey oluyor abi. <laughs> Atent onun peşine falan takılıyor. Siz vursanız bile. Böyle saçma şeyler de oldu olabiliyor. Maalesef ki. Şöyle birleştir de az kaldı ya. Soles alacağız. Kendimize can basarız en azından.
Evet, kaç saat uğraşıyorum, adam tek atıyor. İşte. Adam full, full artı full. Normal. Pulse'u keselim. Kaçıyor bizim puls. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Bak kafa yemiş gibi. Güzel vuruyor. Şöyle gene bir uyuttuk onu. Ama bak gidiyor başka birinin peşine. Uyumuyor abi. Biz full pro olana kadar o. Gerçi işte dediğim gibi bir 15 pro falan yapayım gemiyi. İyice rahatlayacak. Runix kasmak falan biraz daha kolaylaşacak. İlk başta zor. Sonradan kolaylaşıyor. Biz biraz geliştirme de yapabiliriz bu arada. Geliştirme dedim. Eğri var. Yapabilirim. Uyum da var. Ama bundan sonraki bölüm bir değiniriz abi. Adam atent kesiyor. Kardeşim benim. Biz daha atent görevlerine gelmedik. İmpuls keselim bakalım. Abi onun peşine gitme. Abi gitti onun peşine. Bak nasıl da biliyorum. Adamla atent hareket etmedi. Benim impuls hareket etti. Gitti oraya. Ve uyutup kesiyoruz abi. Eski nesil işleri. <laughs> Adam 388K vurdu. Pus var. Kesiyorlar, kesiyorlar. Bir şey bana 40K vurdu. Muhtemelen şey bastım gene. Mayına. Mayına oturduk. Bu ne? Bu ne be? Bu ne? Bu ne abi? Bu ne, bu ne? Alo. Bu ne abi? Abi kesti beni. Ne bu abi, böyle baraj diye bir şey yazıyor. Kesti beni ya.
Bir tane yaratık var abi. Dur dur. Abi gene kesti beni ya. Vallahi lazım. <laughs> Pro görevlerine lazım diyeyim arkadaşa. Ölüp ölüp duruyoruz. Biz yok etmişler ya. Ne oluyor abi? Bana niye vuruyorlar abi? Burası korumalı bölge değil mi? Abi saçmalık ya. Korumalı bölge değil mi burası? Bak bak peşimdeler bak. Hayda. Speed Fast diye bir şey kesti abi bizi. Korumalı bölge değil mi burası ya? Korumalı bölgede vurmaya başladılar abi bunlar. Kural tanımıyorlar. Can dolduralım. Bizim buradan kaçmamız lazım. Kamu açsak abi gene vuruyor ki bunlar. Abi bize gene vuruyor abi. Petimiz patlamış muhtemelen. Evet. Tuhaf şey de 10k 10k vuruyordu ya. O neymiş öyle ya? Değişik bir yaratık. Gel bakalım impuls. Gel gel. Seni uyutalım. Onu uyutayım derken speed fast vuruyor abi. Ne alaka bu kim ya? Kanka uyusana, dur orada. Heh, şöyle. Uyu bakalım abi sen. Nereye gidiyor abi bu ya? Gel buraya. <laughs> Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor ya. Oo, 15k vura vura kesmeye çalışıyoruz abi. Ölüm. Harbi ölüm. Ne kadar kalmış? 14 tane kalmış impuls.
Bu görevler biraz fazla uzun sürecek dostlar. Kim bilir kaç bölüm yapacağız. Belki bazılarını video dışı yaparım. Çok uzun sürüyor çünkü. Adam havuçları fulllemiş. Daha iki havucum var. Benim de havuçları fulllemem lazımdı mesela buradayken aslında. Buraya gelmeden. Havuçlar fullenmeliydi ama full değil. Havuçlar fullenmeliydi. Soleis falan bir gemi alınmalıydı. Ama daha işte o işler bitmedi. Oha. 354K vurdu adam. Abi adama bu bizim adam vurma ya. <laughs> Abi. Savaş. Bizim adamı kestiler abi. İmpuls var da. Ayıklayayım şunu, gel. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun İmpuls, gel buraya. Gitmez kral dedik. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bundan sonraki bölümde Bele'den devam edeceğiz.